Merhaba sevgili hanımlar, Ebruli Çeyizler YouTube kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model paylaşacağım ama öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz e, görmüş olduğunuz sağ alt köşeden abone ol butonuna tıklayarak e, kanalıma abone olursanız ve yanındaki zili tümü şeklinde işaretlerseniz yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir sevgili hanımlar. E, yorum ve beğenilerinizle bana destek olursanız da şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün yine bir yazma modeli paylaşacağım sizinle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi önümde güzel tatlı şeker pembe bir yazmam var. Ee, ben bu modeli bu yazmaya uygulamak istedim. Öncesinde size küçük bir hazırlık yaptım sevgili hanımlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle ilk yuvamı yaptım ben. Sonrasında bir ara model koydum. Ee, ekranın sığması açısından ben biraz e, sıkı yaptım. Ara modelle e, yapacağım çiçeğin arasını. Siz bu bunu e, açabilirsiniz. Ben üç tane koydum burada. Ama siz bunu açabilirsiniz. E, şurada da yine üç tane ara model koydum. üç tane e, daha yaptım burada. Küçük minik dağcıklar yaptım. E, sonrasında yine üç tane zürafa çekerek şimdi tekrar yine en başa şu gördüğünüz çiçeğimin modelimin zeminini hazırlayacağım sevgili hanımlar. Şöyle hemen başlayalım. Evet, şimdi üç tane zürafa çekmiştim ben burada. Şimdi üç zürafa daha çekeceğim sevgili hanımlar. bir, iki, zürafa çekerken hep bir yanındakine batıyorum. Bunu biliyoruz. üç. üç tane zürafamı çektim sevgili hanımlar. Şimdi bakın bir, iki, üç tane. Şu üç diye geriden bir, iki, üç diye saydığımda üçüncüye şöyle ipimi iğnenin üstünden, iğnenin dibindeki ipi iğnemin altından dolayarak bakınız şöyle ipimi başa aldım. Şimdi tekrar hemen şu yanda bakın görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğum zürafanın içine giriyorum. Bir ve bir tane zürafam daha kaldı. Şu en sondaki zürafam. Şimdi de onun içine giriyorum. Buraya bir zürafa daha yaptım. Ve sevgili hanımlar, görmüş olduğunuz gibi benim burada iki tane zürafam oldu. Şimdi şu yuva kısmına geldik. Yuva kısmını yapacağız. Ne yapıyoruz? Hemen buradan bakın şuraya ipimi şu zürafama kilitleyeceğim.
Şöyle kenardan kilitleyeceğim mümkün olduğunca. Evet. Şimdi şu karşıya geçerek yuvamı bırakıyorum. Yine ipim üstten, diğer ipim alttan olacak şekilde. Bakınız çok da büyük olmayacak şekilde. Evet. Şuradan bir yuva oluşturdum. Şimdi artık yuvamın içindeki sinek kanatlarını yapabilirim sevgili hanımlar. İpimi içeri almak istiyorum. Şöyle bir düğümle ipimi içeri aldım hemen yanına. Buraya küçük bir pırpır yapacağım. Bakın şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle ayarladım. Şimdi pırpırımı tepesine batıyorum. İpimi pırpırın tepesine çıkaracağım. Çünkü sinek kanadı yapacağım burada. Evet, yaptım. Ee, şimdi tekrar ipimi şöyle biraz bombe bırakarak tepesinde aşağıya ineceğim. Evet. Biraz fazla oldu gibi sanki. Şöyle hemen geri alıyorum. Şöyle bir tık geri aldım. Ve bu şekilde. Şimdi bu işlemi tekrar ne yapacağım ben? İki kez daha yapacağım. Çünkü burada üç tane sinek kanadına ihtiyacım var sevgili hanımlar. Bakın. Şimdi diğerini yapıyorum. Şöyle iki ve şimdi sonuncu. Tekrar önce önce küçük bir şey e, pırpır yapacağım. Önce küçük bir pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra içine pırpırın içine batıp ipimi tepeye alıyorum. Sonrasında tekrar yanına batarak sinek kanadımı bitiriyorum sevgili hanımlar. Şimdi buraya geldikten sonra bakın hiç boşluk vermeden hemen şurada en aşağıdaki gördüğünüz gibi şuraya sıkacak batarak hem yuvamı biraz toparlamış oluyorum bakın. Hem de buradan artık devam edebilirim. Bir sonraki örneğime giderken Yani bir sonraki e, yuvaya giderken, yuvayı yapmak için giderken ipimi oraya taşımış oluyorum. Şöyle sürekli yanındaki zürafaya batarak zürafalarımı çekiyorum. Evet sevgili hanımlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapıyoruz. İsterseniz bir tane ara örneği de yapalım. Şu dağı nasıl yaptığımı da göstereyim size. İkili dağ yaptım ben. Hemen şurada bir, iki, üç oldu. İkili olacağı için ne yapıyorum? Şuradan iki tane gideceğim. Yani iki zürafa. Bir ve iki. Şimdi şu bir, iki. Başa geliyorum. Başa geldim. Şimdi buradan hemen yanındaki, bakın şuradaki zürafanın içine giriyorum. Bir, tepede kilitliyorum. Ve hemen şuradaki gibi yanındaki zürafaya gelerek birazcık böyle tepesine biraz bir bombe bırakarak aşağıya iniyorum. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi tepesinde küçük bir bombe ile aşağı iniyorum. Evet sevgili hanımlar, şimdi artık renkli iplerime geçebilirim. Evet sevgili hanımlar, ben ilk olarak elime şu görmüş olduğunuz güzel tatlı pembeyi aldım. Bu tatlı şeker pembeden, şöyle koyu şeker bir pembeden e, yapacağım ilk önce. İpimi iğneme taktım. Şimdi şurada ipimi iğneme kilitliyorum. Şöyle hemen ipimi kilitledim. Ve şimdi buraya sevgili hanımlar, ipimi kilitledikten sonra buraya pırpırlar yapacağım. Minik pırpırlar olacak. İğne oyasının vazgeçilmezi pırpırlarımız. Şu bir. Bakın diğer ipimi biraz uzun bıraktım. Kilitlediğim ipimi, onu da aşağıdan yürütüyorum. Gördüğünüz gibi. Onu da aşağıdan yürütüyorum ki tam sıfırdan kesebileyim diye. İki oldu. Sevgili hanımlar şöyle üç, Şöyle dört ve beş tane. Evet. Şu gördüğünüz şu gördüğünüz beş pırpır benim işimi görecek sevgili hanımlar. Şimdi ne yapıyorum? Hemen ipimi şu ilk pırpırımın içinden geçiriyorum ve ipimi başa alıyorum. Bakınız, şu şekilde ipimi başa aldım. Şimdi her pırpırın içine tek tek girerek yığarak devam edeceğim. Şimdi ikinci pırpırın içine giriyorum. Üçüncü pırpırın içine giriyorum. Ve dört. Yani beşinci pırpırın içine girmiş oldum aslında. Ama beş pırpır olduğu için yukarıda dört tane zürafam olmuş oldu. İpimi biraz açmak istiyorum ben. Diğerlerini de yapacağım için. Evet. İpimi biraz uzun kestim. Şöyle şuradayım. Ne yapıyorum? Tekrar şu gördüğünüz gibi şu en baştaki zürafanın içine batıyorum. Ve ipimi tekrar başa alıyorum. Şimdi tekrar buradan devam ediyorum sevgili hanımlar. Hep yanındakine yanındakine batarak devam ediyorum. Şimdi yine en baştayım. Yani bildiğiniz normal yaptığımız bir damla oya gibi, bir dağ gibi yığa yığa gidiyoruz. Tepede sadece e, bir püf noktamız var burada. Oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Geri haricinde normal yaptığımız oya. Evet, şu, şimdi sonuncuyu yapıyorum sevgili hanımlar. Şöyle sonuncuyu bir tık daha, evet şöyle azıcık bir tık daha, azıcık daha, birazcık daha büyük bıraktım. Ve normalde ne yapıyordum? Normalde ben bunu şuraya kilitlemem gerekiyordu ama burada kilitlemeyeceğim. Çünkü tepede yapmam gereken bir işlemim var. Şöyle kesiyorum. Bunu da sıfırdan kesebilirim artık. Bana hiçbir şekilde engel değil. Kestiğimde hiçbir zarar olmayacak. Şimdi sevgili hanımlar, bu yaptığım Yaprağın, damlanın aynısını şu ikisine de yapacağım ve geleceğim. Evet sevgili hanımlar, e, gördüğünüz gibi burada yapraklarımı, damlalarımı e, oluşturdum. Şimdi şu en üstte bırakmış olduğumuz boşluklara hemen bir motif atacağım. Ne yapıyoruz? Buraya hemen ipimi kilitleyeceğim. Birazcık daha dolu görünmesi için yapıyorum. Boş durmasın orası. Evet. Oraya yapacağım şey şu. Oraya şöyle küçük miniğinden pırpırlar yapacağım sevgili hanımlar. Şimdi boyutunu göstereceğim size. Bakınız. Şöyle küçüğünden miniğinden pırpırlar yapıyorum. Şu bir de tepeye hep aynı. Bakın şu en başta bırakmış olduğum yuvanın içine girerek hep aynı yere yapıyorum. Ve üçüncü, üçüncü de ipimi sağlam kilitlemek istiyorum. Şöyle boyutunu da ayarlayalım. Evet sevgili hanımlar, çok da tatlı oldu. Maşallah. Evet, bakınız. Şöyle çok tatlı oldu. Şimdi aynısını şu ikisine de yapacağım. Evet sevgili hanımlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel güzel motifim oluşmaya başladı bile. Şimdi bir işlemim daha var. Henüz daha bitmedi. Şimdi yeşil ipimle birlikte yapacağım işlem şu olacak. Birer tane şu aralarına küçük yapraklar atacağım. Bakın şuradaki en sondaki pırpırın içine giriyorum. Şu pembede yapmış olduğum en sondaki pırpırın içine giriyorum. Oraya ipimi ipimi kilitliyorum sevgili hanımlar. Evet, oraya ipimi kilitledim. Şimdi karşıdaki yine bakın ilk baştaki, bu defa karşıdaki ilk baştaki pırpırın içine giriyorum.
Arada ipimi de yürüttüm. Evet. Karşıdaki ilk baştaki pırpırın içine girdim. Şimdi ipimi başa alacağım. Ne yapıyorum? Hemen şöyle çok fazla düğüm oluşturmayayım buraya. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ipim başta. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı şu yaptığım beyazlardan, şunlardan bir tık büyük yapıyorum. Şu yaptığım beyazlardan bir tık büyük yapıyorum. Şimdi şurada ipimle işim bitmişti. Bu sürekli benim iğneme dolaşıyor. Bunu kesmek istiyorum. Evet. Şimdi evet. Tekrar aynı yaptığım yuvaya geliyorum. Bakın aynı yaptığım yuvadan geçiyorum yine. Bir pırpır daha. Sevgili hanımlar. Ve bir tane daha. Şöyle üç tane oldu. Ne yapıyorum? Hemen şu en baştakinin içine girip ipimi kilitliyorum en başa. Tabii ki fazla sıkıştırmıyorum. Şöyle. Şimdi şurada geriye iki tane pırpırım kalıyor. Yine burayı da bakın bu şekilde içine girerek devam ediyorum. Tekrar en baştakini alıyorum. Başa geldi. Şimdi bir tane burada zürafam var. Son zürafam bir tane. Tepede kilitliyorum ipini. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle arasına bir model yapmış oldum. Aynısını şimdi buraya da yapacağım. Evet sevgili hanımlar, ben modelimi bitirdim ve geldim. Gördüğünüz gibi bir tane pembe yapmıştım. Yanına bir tane de mor yaptım. İsterseniz bu renkler çoğaltılabilir. E, tek renk de yapılabilir. E, çok tatlı, çok şirin, çok da güzel bir model oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıkla kalın.